Ay görüyorsunuz halimi Adalet Hanım. Sabaha kadar bir gram uyku girmedi gözüme bavulun içinde. Ay yalvardım, ağladım, hakaretler ettim, şiirler okudum. Hiçbiri kâr etmedi yani.
Pardon, lafını kesiyorum ama neden böyle anlatıyorsun? Otursana yavrum.
Ay çünkü oturunca böyle tam karşıya bakamıyorum, odaklanamıyorum yani.
Ay ay ne olur ne olur yardım et Adaletciğim. Baksana iki büklüm oldu kız, lütfen lütfen.
Ya.
Biliyorum hayatım, biliyorum. Gelip anlattı hepsini.
E, nasıl yani? Kim?
Kocan geldi bugün buraya. Anlattı her şeyi.
Ay, ay, benim hemen kaçmam lazım, benim gitmem lazım, benim saklanmam lazım.
Yok, sak- sakin ol yavrum, sakin ol, sakin ol.
Nereye gideceğim ben? Ne yapayım?
Adam perişan, çok üzgün. Oturdu şuraya kedi yavrusu gibi ağladı, ağladı, anlattı, özürler diledi.
Ay nasıl ağladı?
An, özür anlamadım. Nasıl?
Bence gerçekten pişman. Ben ki paranoyağın önde koşanıyımdır bilirsin. Ben bile ikna oldum.
Ay ben çözdüm olayı Mehveş yengem. Bu beni katladı, bavulun içine koydu ya. Orada ben havasızlıktan bayıldım. Şimdi böyle rüya alemindeyim.
Sana iki kelime söyleyeyim mi?
Şaka yaptım.
Hayır. Köpek olmuş.
Allah'ım Allah'ım. Ay hala bavuldayım ben.
Kadının kalbine giden yolu bizden başka kim çözebilecek? Allah Allah. Tufan, kardeşim Aslan ben Pet Shop'tan. Ha. Birader kısa keseceğim. En pahalı yüzük ne kadar tek taş? Kırk mı? Ne diyorsun lan? En ucuzunu söyle o zaman. O da öyle yani. Oho! Oğlum ben o fiyata arsa alırım lan. Tamam tamam arayacağım ben seni tamam. Sen bir bak çıkar geleceğim. Hadi bay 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 bay. Vay be. Altına bak arkadaş.
Jülide!
Anne. Açıklayabilirim.
Ah!
Anne. Anneciğim.
Anne, anne iyi misin?
Ay anneciğim ya. Neyse işte böyle böyle alıştım uzak doğu mutfağına tabii. Ee, benim damak tadım değişti ya. Değişti gerçekten.
Ay sende damak falan kalmamış yavrum.
Ay peki bunun bir tedavisi yok muymuş Cücücüğüm?
Ne tedavisi ya? Hasta mıyım ben abla? Hasta mıyım? Hasta mıyım? Bana niye böyle davranıyorsunuz?
En çok hangi böcekleri seviyorsun teyze?
Ee, canım Kara Fatma. Biz ona Fatoş da diyoruz, açık kahve.
Ay sus. Bayılacağım.
Hmm. Ya sen gerçekten bayılırsın anneciğim.
Aa, ay imdat!
Ay tamam, tamam anne.
Ay teyze ya ne kadar iğrençsin. Bir de o ağzınla öptün hepimizi. Ay.
Ay acilen bir şey yapmamız lazım Cücü. Olmaz böyle.
Böcek ilaçlama servisini arayalım.
Ay o da ne büyük israfmış.
Kalk, kalk. Seni götüreceğim, dezenfekte ettireceğim.
Yo, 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 yo anneciğim. Buna asla izin veremem. Saygıdeğer anneciğim. Neden beni böyle sevmiyorsunuz? Neden beni olduğum gibi kabul etmiyorsunuz? Siz nasıl insanlarsınız?
Seviyorum zaten. Sevmesem şu anda tem yolunda koşuyor olurdum yavrum.
Anladım. Ee, başka sorusu olan yoksa e, az sonra bahçeye çıkacağım ve karnımı bir güzel doyuracağım çünkü açlıktan ölüyorum.
Ben sana toplarım, ne istiyorsun?
Ne toplarsın? Ben sana söyleyeyim hemen. Şimdi e, önce tabağın üstüne bir miktar e, böcek alıyorsun. Onun üstüne çok önemli karınca serpiştiriyorsun. Sonra lezzet ve aroması için solucan.
Ah, ah, otur yerine. Onları sakın bizim yanımızda yeme.
Aa, aa, aa. Sen bizim yanımızda koç yumurtası yiyorsun da biz bir şey diyor muyuz? Saygıda kusur ediyor muyuz anneciğim?
O çok güzel ayol.
Doğru. Haklısınız. Ee, bebeğim, parti ne oldu?
Vallahi böcekleri duyunca unuttuk onu.
Ay hadi yürü yürü, hemen hazırlanmamız lazım.
Annem, sen babamı oyala bak. Biz bir iki saat takılalım ha?
Merak etme. Annen istediği zaman aylarca oyalar babanı.
Sen de pislik yapmazsın değil mi ablacığım? Tamam tamam. Bu sefer yapmıyorum. Hadi hediyem olsun.
Hediyelerin en süperi. Oh!
Bana bakın kızlar. Müziğin sesini fazla açmayın. Bakın babanız duyarsa çok fena olur. Ne olur lütfen.
Tamam tamam açmayız. Sen merak etme. Hadi gidelim.
Canım.